Ya görüyorsun değil mi Bergama'nın rüzgarı? Bak bak. Bak ağaçlara bak. Ağaçlar yerlere yattı. Bergama'nın nesi meşhur? Derisi meşhur. Neden meşhur? Çünkü rüzgar esiyor. Dur bana. S S S S S. Abi rüzgar güllerini yapıştırın abicim her tarafa. Yapıştırın. Evet, Serhat arkadaşımız üçüncü topumuzu da ağaçta bırakmak için uğraşıyor. Bu üçüncü topumuz arkadaşlar. Bunu da bırakırsak artık basketbolu bırakıyoruz. Zaten çok oynadığımız söylenemez. Ya inşallah kalmaz. Hadi be. Hadi. Evet Serhat Bey, bir topumuzu kurtarmayı başardınız. Öbür topu çalmışlar herhalde.
Evet, ötekini yürütmüşler.
Biraz ösöfler gitti.
Kul hakkına girdiler ama olsun.
Vallahi helal olsun. Azminle seni kutluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Azimle atan topu düşürmüş efendim.
Oldu mu bu iş?
Ben şu reklamlara fitil oluyorum ya. Diyor ki kilo almak istiyorsanız diyor bizi arayın diyor. Abi bir insan nasıl kilo almak isteyebilir ya? Neden kilo alsın abi adam ya? Gelsin kardeşim ben özel ders vereyim ya. Gelsin saati yüz lira. Lütfen bak benim sinirimi bozmayın, at böyle bir delikanlı.